Öncelikle alan geniş yani. Avrupa'dan Doğu Akdeniz'e kadar geniş bir alanda birbiriyle çelişkileri olan, aynı zamanda kimi zaman umut, kimi zaman karamsarlık enjekte eden çok geniş yelpazede çok seviyeli müthiş olaylar gelişiyor. İşin ilginç yanı şu, Doğu Akdeniz deyince genellikle insanların aklına enerji odaklı değerlendirmeler geliyor ama öyle değil. Çünkü Doğu Akdeniz dediğinizde hem ekonomi, hem egemenlik, hem siyaset, hem askeri meseleler, işte savunmaya yönelik gelişmeler artırabilirsiniz. Hani o güvenliğin derinleşmesi, genişlemesiyle ilgili klasik üniversite ikinci sınıf bilgilerini alıp burada net bir şekilde uyarlayabilirsiniz, bir şekilde uygulayabilirsiniz. Ve Avrupa Birliği'nin Doğu Akdeniz meselesinden izole etmek pek mümkün değil. Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye yönelik politikalarında birkaç ön koşul var. 29 Kasım'da yapılmış olan gerek Vahili ve Borrell'in basın toplantısında gerekse Müşterek Türkiye raporunda Türkiye'ye dikte edilen ön koşullar aslında net bir şekilde ifade ediliyor. Bunlardan bir tanesi Rusya'ya yönelik yaptırımlara Türkiye'nin katılması, bir diğeri Doğu Akdeniz meselesi. Ve tabii ki özellikle Doğu Akdeniz meselesi söz konusu olduğunda egemenlikle ilgili siyasi tartışmalar biraz Rumlar, biraz Yunanların Avrupa Birliği üyesi olması hasebiyle daha bir koyu renkle ifade ediliyor. O takdirde Avrupa Birliği'nden başlayıp müsaade ederseniz Doğu Akdeniz'e kadar şöyle kısa bir tur atalım. Geçmiş dönemde ne oldu, önümüzdeki dönemde ne olacak? Tabii şu var, ne olacak sorusuna cevap vermek çok zordur her zaman. İşte Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde doktora dersinde Özlem Tür Hoca bana bayağı bir şey yapmıştı o zaman, yüklenmişti. Neden? Benim gerçekte mesleğim istihbarat analizciliğiydi ve biz yorum ve değerlendirme, comment and assessment, yorum ve değerlendirme yapıp geçmişteki olaylara bakıp geleceğe yönelik bir tahayyül ortaya koymaya daha çok odaklanıyor idik. Ancak akademik dünyada geleceğe yönelik tahmin yapmak biraz hoş karşılanmıyor. Kavramlarla daha çok uğraşıyoruz, boğuşuyoruz. Bu nedenle akademisyenlik yanında think tankçilik, hani diyorlar ya, think tankçilik üzerinden de biraz gitmekte fayda var. Şimdi Avrupa Birliği ile uzun yıllara sarih bir gelgitlerimiz var. Bu gelgitler siyasi düzleme tahvil edildiğinde Tamamen karşıtlaştırılmış bir ilişki türevi var. Ama bazı alanlarda elde edilen başarılar, kazanımlar veya yakınlaşmalar doğal olarak Avrupa Birliği'nin Türkiye politikasında bir dengeye itiyor Avrupalıları. Basit bir örnek vermek istiyorum buna. Şimdi şu an için 2022 yılı itibariyle Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki toplam ticaret hacmi 196 milyar dolar. Bunun 103 milyar doları Türkiye'den Avrupa'ya yapılan ihracat, yani Avrupa'nın ithalatı. Geri kalan 93 milyar doları Avrupa'dan Türkiye'ye yapılan ihracat. Bunun yanına Avrupa'dan gelen doğrudan yatırımları veya Türk iş insanlarının Avrupa'da yaptığı yatırımları da koymak lazım ayrıca. Ama şöyle bir ilginç başka bir bilgi vereyim. Türkiye ile Avrupa Birliği arasında Avrupa Birliği'nin ticaret bağlamında ithalatı %3,3 sadece. Ama bu %3,3 Türkiye'yi 6. sırada tutuyor. Çin'i özellikle burada vurgulamak lazım. Türkiye açısından bakarsanız Avrupa'dan yapılan ithalat %25,6. Bu rakamları neden bir veri olarak kullanmak gerekiyor? Çünkü Türkiye ile Avrupa Birliği geçmiş yıllarda karşıtlaşmış olmasına rağmen bu rakamlar Avrupa Birliği'nin Türkiye ile ilişkileri sürdürülebilir ve yönetilebilir bir düzeyde tutmaya yetiyor. Bir de ekonomik veriler yanında toplumsal tehditler ve güvenlik açısından Avrupalıların algısını iyi okumak lazım ki bunun başında malumunuz göç, düzensiz göç geliyor. Ve bu göç sadece Suriyelilerden ibaret değil. Bir taraftan Afrika'dan, İtalya üzerinden, Yunanistan üzerinden Avrupa'ya akan göç var. Bir taraftan İspanya'ya akan göç var. Bir taraftan Türkiye üzerinden Avrupa'ya akan göç var. Ve Avrupalılar eğer yan yana bütün sorunlarını listelemiş olursanız, bütün o kaygılarının göç en başta gelenlerden bir tanesi. Dolayısıyla Türkiye ile ilişkilerinde olumlu yönde veya olumsuz yönde herhangi bir eğilim söz konusu olacaksa Avrupalıların dönüp baktığı hususlardan bir tanesi bu göç meselesi. Covid döneminde Türkiye malumunuz daha önce yapılmış olan iki göç anlaşmasını askıya aldı. Ve Avrupa'da büyük bir beklenti var bu göç anlaşmasının tekrar yapılması istikametinde. Dolayısıyla 29 Kasım'da Avrupalıların Türkiye ile ilgili yazmış olduğu raporu dikkatli bir şekilde okursanız arka planda dönen mekanizmalardan bir tanesi Türkiye'den beklentiler ki göç bunun başında geliyor.
Tabii şu var, yine 29 Kasım raporunda şöyle bir sıkıntı var. Türkiye ile ilgili raporu kaleme almışlar. Raporun giriş kısmına ve metin kısmına baktığınızda tamamen Türkiye'ye yönelik eleştirilerin alt alta dizildiğini görüyorsunuz. İnsan hakları olsun veya demokrasi olsun vesaire. Ama bir anda sonuç kısmında bir direksiyon kırma var. Ve bu direksiyon kırmada işbirliği beklentileri ön plana çıkıyor. Ve Türkiye ile özellikle teknik alanlarda işbirliğini Avrupa Birliği'nin stratejik çıkarları ve jeopolitik gereklilikler istikametinde elden geçirme gibi bir söylem ön planda. Bunu da zaten basın toplantısında Borrell dile getirdi. O takdirde önümüzdeki süreçte bu raporun belirleyici olduğunu, bu raporu mutlaka AB pusulası olarak biz Türk PES üzerinden değerlendirmek gerektiğini öngörmek gerekiyor. Türkiye'nin ve Avrupa Birliği ekseninin güneyinde ve kuzeyinde işte Rusya-Ukrayna savaşı veya Gazze meselesi veya bir başka mesele, özellikle Libya söz konusu olduğunda bu rapor içerisinde niyetlenilen işbirliğinin bazı zamanlar rekabeti, bazı zamanlar işbirliğini kamçılayacaktır. Çünkü artık uluslararası politika hem esnek hem kaygan. An itibariyle sizin geliştirmiş olduğunuz bir çözüm yarın öbür gün ayağınıza dolanabiliyor. Dolayısıyla bu kayganlık ve esneklik üzerinden Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerini 2024 için okumak lazım. Referans noktası şudur bu ilişkilerin anlaşılmasında. Birincisi, Rusya Avrupa'nın doğusu için büyük bir tehdit olarak algılanıyor ve bu kaygı eski Sovyet peyki yeni NATO üyesi ülkelerde büyük bir sorun. Avrupa Birliği zirvelerinde alınacak kararlar bu Doğu bloku ülkelerinin beklentileri üzerinden ancak yürüyebilir. Anladım, sağ olun. İkinci husus, yine Avrupa Birliği'nin Türkiye algısında Türkiye'deki iktidarla ilgili bir problem vardır. Çünkü Türkiye'deki iktidarı daha çok siyasi İslam şeklinde algılayan bir Avrupa zihniyeti var. İktidar değişmeyeceğine göre önümüzdeki 5 yıllık süreçte bu konu Avrupa'nın bir problem olarak kalmaya mahkum görünüyor. Gelelim Doğu Akdeniz'e. Şimdi Doğu Akdeniz'de iki tane husus bence ön planda. Bunlardan bir tanesi egemenliğe dair hususlar, diğeri enerji ve enerjiye dayalı ekonomik etkileşime dair gelişmeler. Egemenliğe yönelik sorunları çözmek pek kolay değil. Ben 2024'te veya sonrasında bu sorunların çözülmesi konusunda asgari müşteriye ulaşmanın pek mümkün olduğunu düşünmüyorum. Ama enerji konusunda önemli gelişmeler var ve maalesef basınımıza bunlar yansımıyor.
An itibariyle Mısır'da bulunan yeni petrol yatakları var. An itibariyle sıvılaştırma, gazın sıvılaştırılması hususu devam ediyor ve Mısır bu alanda İsrail'e de hizmet sağlıyor. Yine an itibariyle Lübnan'la İsrail arasındaki ilişkiler kopuk ama geçtiğimiz yıl yapılmış bir deniz yetki alanları sınırlandırması anlaşması söz konusu. Kara sınırlarındaki uzlaşı eksikliği nedeniyle süreç aksadı. Gazze meselesi patlayınca o süreç durdu. Bir diğer husus Kıbrıs. Kıbrıs gelecek seneden itibaren gelir elde etmeye başlayacak. Bu konuda çok sabırsız. Amerikan enerji şirketlerini özellikle sıkıştırıyor ve bir şekilde hazinesine artık nakit koymak istiyor. Ve son aşamaya gelindi. Chevron'la aralarında yaşanan bir teknik sıkıntı var idi. Aksamalar oldu. Ama Chevron'un yapmış olduğu son açıklamada sanki 2024 yılı içerisinde gazın çıkarılması ve pazarlanması mümkün olacak. O zaman şu sonucu çıkartmak lazım. Doğu Akdeniz'de bir kısım ülkeler kendi iç sorunlarıyla veya diğer ülkelerle sıkıntılar yaşarken, boğuşurken bir taraftan da enerji üzerinden kazanımlarda bayağı bir yol kat edildi. Öte yandan bu Gazze meselesi bence önemli bir dönüm noktası. Çünkü Gazze meselesinin sonuçlarını hali hazırda tahayyül edemiyoruz. Geldiğimiz aşamada Gazze'nin tamamen insandan arındırılması, orada yeni bir statünün tesis edilmesi ve bu statünün ne olduğu konusunda da henüz bir karar verilmiş değil. Ama tercihen İsrail bu insanları Mısır'a ittirme, Mısır'a gönderme gibi bir niyete sahip. Öyle görünüyor şu an için. Çünkü şehire boşaltıldıktan sonra kuzeye giren İsrail askerleri evleri buldozerlerle yıkmaya başladılar. Geri gelmeme açısından. Şimdi sonuçlardan bir tanesi bana göre önümüzdeki dönemde gayri nizami mücadelelerin özellikle devlet dışı aktörlerin artması bölgede, aynı zamanda radikalliğin kendisine meşruiyet zemini tesis edebilmesi. Bu konu çok önemli. Bu konu Türkiye'yi ilgilendiriyor çünkü bu bölgede, bu alanda meydana gelecek gelişme mutlaka Türkiye'ye yansıyacaktır. Dikkat etmek lazım. Bir diğer konu, son olarak buna ifade edeyim. Büyük bir liste yaptım ama istihbarat alanında mücadelelerin tekrar başlamış olması. Geçtiğimiz sene İsrail ve İran Türkiye'yi aleni olarak bir istihbarat mücadele alanı olarak kullandı. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın buna yönelik tedbirleri oldu. Ele geçirilen İranlı ve İsrailli istihbarat örgütü üyesi ajanlar söz konusu. Ve önümüzdeki süreçte büyük bir ihtimalle Devletlerin meşru olarak elde edemedikleri kazanımları bu istihbarat mücadelesine evrime eğilimi devam edecek. Öyle görünüyor. Bu konuda büyük bir güvenlik tehdidi bence. Dolayısıyla bu konuya dikkat etmek lazım. Kıbrıs meselesine çok girmek istemiyorum. O başlı başına bir konu ve kendi iç kırılganlıkları var her iki tarafta. Ancak bu konuda 2024 yılında büyük bir gelişme bekliyor muyuz? Yeni Güney Kıbrıs lideri bu konuda bazı olumlu mesajlar verdi seçilmeyi mütakip. Ancak bu mesajların ne kadar realize edileceği konusunda benim şüphelerim var. Çünkü Kıbrıs'taki psikoloji açıklanabilecek türden değil. O psikolojiyi devlet başkanı veya toplum lideri ne olursanız olun düzeltemezsiniz kolay kolay. Yani attığınız adım toplumdan yanıt bulamaz. Bu nedenle ben Kıbrıs'taki sürecin büyük bir değişiklik göstereceğini, hani toplantılar olabilir, Birleşmiş Milletler'in inisiyatifleri tekrar başlatılmak isteniyor olabilir ama bu konuda büyük bir dönüşüm beklemiyorum.